Herkese merhaba, ben CLAUDIER ve bugün Serdar'la 2v2 atacağız Badlion'da Build HC Ladder'ında. Hadi bakalım kanka, başlat. Girelim.
Tamam kanka. Beyler bu arada Berkay söylemedi ama ben söyleyeyim. Like, yorum atmayı unutmayın.
Evet ve Serdar'ın kanalının da açıklama kısmında bulabilirsiniz. Çok önden gittin, çok önden gittin.
Kanka ikimiz de birine dalalım bence.
Ben soldakine gittim.
Eloları iyi çünkü. Abi sprint atmıyor. Sprint bug oldu.
Sıkıntı yok, aldım ben lag'ı.
Ölme.
Bayağı yok yok, sıkıntı yok. Heal'i var. Ben bunu kesiyorum.
Kanka arkalandık bir dakika kaç.
Aldım ben bunu.
Tamam helal.
Aldın galiba. Ölürsen geldim. Ah, çok güzel.
Aldım aldım.
GG. Böyle işte Serdar'la 2v2'nin şeyinde, merdiveninde yükselmeye çalışıyoruz. Şu an 1533'e geldik ama gittikçe yükseliyoruz. Takım olarak oynamayı ve güzel UHC'ler atmayı düşünüyoruz. O yüzden de ısınıyoruz bayağı ve klan da kuracağız. Klanı da iyi oyuncuları bekliyoruz da. Yani gerçekten 2000 üzeri oyuncular bekliyoruz. 2000, 2000, 2050 civarı oyuncuları bekliyoruz.
Yani kanka, yani beyler. Beyler ben bu arada biraz sonra mikrofonu kapayabilirim kanka. Hatta ben kapatayım kanka, bekle.
Kanka sıkıntı yok. Kanka dikkat et sen, dikkat et sen. Bu kim bunlar? O. Kanka iyi oynuyor. Ha. Kanka sana arkadan geliyor. Adamların isimlerinde UHC var lan. Arkadan gelmesin. Hop.
Aldım aga. Ölme.
Yok. Ya da bilmiyorum. Aldık, tamam.
Helal.
Bunlar bayağı iyi. Bunlar kötü değildi.
Yani.
Bu güzeldi bayağı.
Videodan önce arkadaşlar yani kamp yapıyorlardı adamlar.
<laughs> 2000, 1200'dü lan adamlar. Kanka bizim taktik iyi oldu bak.
Aynen.
Bayağı iyi çözmüşüm onu bak. Sen gidiyorsun, ben tank, sen tanklıyorsun, ben arkadan.
Hop hop. Tamam.
Az sonra bir lav koyabilirim. Arkadakini bırak.
Sen de bana bunu bırak. Hop. Of, Katniss attım. Kazayla hem de.
Abi öldüm, iki canı var ya. Pardon.
Neyse kanka sıkıntı yok, sıkıntı yok, alırım.
Üf, lag oldu adam. Adam sol sağa kaydı böyle lagdan, hafif aim'imi şaşırttı piç.
Hı.
Yoksa iyi oynadığı yok. <laughs> Hiç fail olmadın kanka, kimse görmedi.
Şöyle. <laughs> Tamam.
Hadi al onu ya. Benim alırsın, sıkıntı yok kanka.
Alırım ben bunu ya, sıkıntı yok kanka. Efendim?
Alırsın diyorum, sıkıntı yok.
Abicim iki defa lava attı. Abi ölmeyelim burada lütfen lütfen lütfen. Kanka lütfen. GG.
Ölmem kanka.
Güzel. Bayağı kaybetmeden geldik buraya. Devam edelim.
Aynen.
1457. Güzel geliyor. Bir 1600 olur muyuz diye düşünüyorum da şu an ne kadar rank maçımız kaldı bilmiyorum ki.
Yalnız neden chatte easy şey yapıyorlar? GG easy.
İyi, bilmiyorum ki hiçbir şekilde. Kanka dikkat et, geldim.
Of. Helal yaktı kanka.
Su koyamadı kendini, öldü. Tamam, sıkıntı yok.
Tamam. Bunun da yarım kalbi falan vardı kanka.
Bayağı bayağı fena lav koydum. İkisi de yandı böyle.
Aynen efsane koydun lava orada.
Bu yüzden dikkat etmek gerekiyor kanka.
Orada bu öldü.
Hop.
Köşeye çek lava koy.
Koşusuna lav koyacaktım. Acaba canına kadar.
Tuhaf bir şey FNS. Hop gel buraya.
Ol artık, öl artık.
Kanka bu öldü ya. Bunun çakışı yok da şey.
Aha, taşına girdim senin. Deneyeyim ben uzaktan. Hadi. Hadi. Hadi.
Adamı ben bayağı araştırdım da.
Abi döndü adam arkasına. Geliyorum. Geldim. O cici.
Of aldım.
Kaç olduk? 1670 olduk. Bayağı iyi ilerliyoruz gençler, gördüğünüz gibi.
1670.
1570. Bunlar kaç?
Dedim ne oluyor lan?
Kanka bunlar 1300 ya.
Bakayım.
Aynen bunlar 1300. Kanka ben baktım zaten, yalan mı söyleyeceğim?
Yok yok onu demiyorum. Adamların tipine bakayım.
Bay
Cape'leri olunca nedense genellikle iyi oynuyorlar.
vallahi 1300. Hop.
Daha çok şey seri okluyorlar.
Aynen.
Birinde lag var. Diğeri de öküz gibi okladı beni. Lan kaç.
Oo. Aldım ben bunu. Hadi amına koyayım, öl artık.
Tamam ben bunu aldım.
Güzel.
Helal. Dikkatli almış reis.
İki defa altın elma yedi ama.
Vay be.
Ondan. Kaç bunlar? Bunlar da 2297. Az öncekiler.
Bunlar az öncekiler.
Aynen. Kaç olduk biz? Neyse bakamam şimdi şu anda.
Bakayım kanka ben hemen. 1576. 75 pardon.
İyi tamam, onu bir 1600 yapalım bu videoda.
Aynen. Bu video 1600 olursa güzel olur.
İyi ki.
F5'te bu arada mouse.
Kendini yaktı vallahi, kendini efsane yaktı.
Hadi.
Ben bunu aldım.
Hop tamam.
Sen bana bırak bunu.
KS.
Ya.
<laughs> Kanka biraz bekleyeyim de aynı adamlar gelmesin çünkü iki rankıtım kaldı.
Tamam. İyi güzel ya. İnşallah iyi adam gelir de bir 1600 oluruz ya. Bayağı iyi kastık ama.
Bayağı iyi kastık.
Hiç kaybetmedik ha. <laughs> Ay yine aynıları geldi.
Bak.
<laughs>
Neyse kanka vote veririm biraz sonra.
Aa, tamam, sıkıntı yok. Hop.
Sen videoyu duraklatırsın.
Bir tane vursam. Hadi. Ya olmadı videoyu bitiririz ya. Sıkıntı yok. Zaten eğlenceli bir video oldu yani. Her videoda hop tamam, ben bunu alırım.
Hop, bu bende kanka.
Tamam.
Kanka helal de dur lan. Biraz ağır rekt dediğin gibi geldi.
Ben mi?
Aha.
Bilemiyorum vallahi, bokta çıkabilir şu an. Geldim.
Hop alırsın. Dikkat.
Aha, taşa girdim gene. Bunu bir... Lav geliyor.
Lan kaç. Senin için kendime riske attım. Sen de o hain. Ha tamam.
Sıkıntı yok, benim canım baya fazla ya.
Ben senin için ölme diye.
Benim canım baya fazla. Ya gene attığım bloklara giriyorum senin.
Kanka yani beni biliyorsun yani. <laughs> Ben bu arada arkadaşlar beni bilmeyenler için söyleyeyim.
Güzel. Nice cast.
Ben
Biz Beyoğlu çocuğuyuz falan. Efendim.
bloklarım bitince kanka şey kasıyorum ben. Ağaç kesiyorum biliyorsun.
Biliyorum. <laughs> Geçen öldürdüm zaten. 7'in 6.5.
Tam ağaç kesiyordum, <laughs> belki Berkay geldi.
Aslında ben ağaçı kestin, craft yaparken öldürmek istiyordum daha doğrusu.
Aynen aynen. Hatta craft yaparken değil. Yaptım. Envanterimi alırken.
İbnelik. Hadi son maçımız, bunu kazanalım ya.
Bakalım.
Bunu kazanalım, bayağı bir yükseldik zaten.
Girdim.
Bunu da bir aslında bir 2000 yapar mıyız diye düşünüyorum da 2000'e kadar bayağı zor. Neyse ben Donator Plus olunca... Ah, ah vurdum lan adamı. Abi bunlar geldi. Set çekenler. Ya. What the... Peki hocam, anlıyorum. Tamam, ben bunu alıyorum. Lan. What? Gerçekten mi? 3 lavın arasında kaldım. Ölme lan sakın. Kanka bunlar 1300. Valla. Oha. Vur vur abi, amıkladılar. Gençler orada gördüğünüz gibi 3 şeyin arasında, of fena ekledi. Attı. Bu arada gördüğünüz gibi 2-3 lavın arasında kaldım. Çok intense bir an oldu ve Serdar da onu kesti zaten. 1591 oldu galiba da. Çok güzel bir video oldu gençler. Umarım bu 2v2 build şeysi hoşunuza gitmiştir. Daha sonraki videolarda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Ve tabii ki Serdar'ın kanalına abone olmayı unutmayın. Beğenin ve yorum atın. Tabii ki abone olun. Sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Hoşçakalın. Burası birazcık karıştı ama olsun.
Bay bay.
Bay bay.